Bir umutla iş yapıp para kazanacağımız o yer, lanetleri üzerimize çekip paranormal olaylar yaşamamıza sebep oldu. Dilimizde incin top oynuyor diye bir tabir vardır. O bölgede öyle sakin, sessiz bir yerdi. Orası Sessiz Tepe'ydi. Selamünaleyküm deyip başlayalım hikayemizi anlatmaya. Hikayemizdeki isimleri tamamen değiştirmek istedim. Şahısların ve benim kimliğimi gizli tutmak daha güvenli diye hissettim. Ancak yaşananların her biri gerçektir. Birkaç hikaye dinledim bu kanalda. Yaşadıklarımızı ben de yazmak istedim. Umarım kanal sahibi bu hikayeyi yayınlar. Şimdiden dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yıl 2012. Adım Mehmet. Patronum Salih Bey'le uzun zamandır çalışıyorduk. Beni güvenlik işlerine bakmak için işe almıştı. Ama bir dünya pis işini yapardım. Piyasadaki birçok inşaat firmasından mallar alırdı. Ödemelerde çoğu zaman sıkıntılar yaşardı. Firmalar sürekli Salih Bey sıkıştırır. Hatta bazen adamlar yollar, gözdağı verirdi. İşte burada devreye ben giriyordum. Onun güvenliğini sağlamak için gerektiğinde kendi göğsümü siper ederdim. Çok feci dayaklar yediğim oldu. Hatta bir keresinde bacağımdan ve kalçamdan vurulmuştum. Ama Salih Bey bana gereken desteği vermişti. Hem manevi hem de en önemlisi maddi desteği. Onun yanında çalışmamın en büyük nedeni paraydı tabii ki de. Hastaneden taburcu olduktan sonra evime geldi. Biraz istirahat et, sana ihtiyacım var dedi. Çok önemli bir iş var ama birkaç tane de sıkıntı var diye ekledi. Tamam dedim, biraz daha iyi olayım ilgileneceğim. Kısa bir süre dinlendikten sonra yanına gittim. İcralık bir arazi var. Orayı almamız lazım. Oralara villa dikeceğiz. Ama bir dünya sorun var. Seninle birlikte çözeriz bunu dedi. Ne oldu yine diyerek telaşlı bir şekilde onu dinlemeye başladım. Hayrettin de bu ihaleye girecek. Onu saf dışı bırakmamız lazım dedi. Otoyol ihalesini ona bırakmıştık. Niye şimdi bizim önümüzü kesiyor bu adam dedim. Daha bitmedi. Sansar Kerim de var. Oo, sen iş içinde iş çıkarıyorsun.
Bir de Sansar mı var? Onları saf dışı bırakmamız lazım. Ne kadar çok para var bu işte biliyor musun dedi. Parayı kazanan sensin, ben değil. Çözümünü de sen bul dedim. Sana bir dünya para veriyorum. Sen halledeceksin dedi. Ne parası yahu? Senin kazandığının yanında devede kulak. Ben gidiyorum. Pis işlerini yaptıracak başka adam bul dedim. Tam gidecekken koluma yapıştı. Gel oturalım konuşalım. Çocuklar bize 2 tane içki getirin. Benimki sek ve duble olsun dedim. Bakalım merakla bekliyorum ne diyeceğini. İçkiler gelmişti. Tek yudumla içtikten sonra suratımı acı bir şekilde buruşturmaya başladım. Bir tane daha getirsinler bana dedim. Bir tane daha içki geldi. Hey yavaş ol. Önce iş konuşacağız dedi ve içkimi eliyle kapattı. Anlat bakalım dedim. Bana bak, eğer o arazileri alırsak sana bir yıllık maaş ve prim dedi. Ne, sadece bu kadar mı? Ya sana devede kulak demiştim en başta. Çek elini, içkimi içeceğim. Ne istiyorsun o zaman dedi. Kaç villa yapacaksın? 17 tane. Müşteriler hazır. İyi de para kazanacağız. 18 tane yaparsan sana yardım edebilirim. Bir tane de ben istiyorum dedim. Ne, kafayı mı yedin sen? İşine gelirse ben gidiyorum. Senin yanında çalışmaya devam edersem bir gün ya öleceğim ya da kodesi boylayacağım. Tamam gel, kabul ediyorum ama bir yıllık maaş ikramiyeyi vermem dedi. Anlaştık, tamamdır. Ha şöyle, ikimiz için de güzel bir iş olacak. Hayrettin ve Sansar'ı devre dışı bıraksak yeter bize. Diğerlerini ben hallederim dedi Salih Bey. Tamam dedim. Önce gidip güzellikle bir konuşalım şu ikisiyle. Konuş ama onlar laftan anlamaz. Anlatmasını biliriz. Bir yolunu buluruz elbet dedim ve işe koyuldum. Evvela Hayrettin'in bürosuna gittim. Beni sahte bir gülümsemeyle karşıladı. Gel otur, ne içersin dedi. Ne var diye sordum. Guatemala kahvesi ve donut var dedi. Tamam alayım dedim. Kahve ve donut gelmişti. Kahveden bir yudum aldıktan sonra konuşmaya başladım. Hayrettin Bey, şu icralık arsalar için geldim. Salih Bey otoyol ihalesinde sizin için çekilmişti hatırlarsan. Ne yani? O dedi diye çekilecek halim yok. Bak Mehmet, seni severim. Sakın yoluma çıkmayın diyerek bana tatlı bir tehdit savurdu. Bakın Hayrettin Bey, ben de sizi severim ama işler menfaatlerimin dışında gerçekleşirse işte o zaman çok fena can yakarım dedim. Hayırdır Mehmet, bizi kendi mekanımızda basmaya mı geldin dedi. Evet, aynen öyle dedim. Bürodaki adamlara tek bir bakış attı. Hepsi üzerime doğru gelmeye başladı.
Birkaç tanesini ani birkaç hareket ile indirdim. Ama baş edemeyeceğim kadar çok adam vardı. Orada sıkı bir dayak yemiştim. Hayrettin tamam bırakın gitsin dedi. Ayağa kalktım. Hayrettin Bey, seni seviyorum diyerek yüzüm gözüm kan içinde sağlam bir kahkaha atarak bürodan çıktım. Salih Bey'in evine geçtim. Benim o halimi görünce iyi misin dedi. Bir şey yok, iyiyim ben. Hayrettin anlaşmaya yanaşmadı. Tamam, hemen ilgilen onunla dedi. Onun icabına bakacağım. Yarın da Sansar'a gideceğim. Bir de onunla görüşeyim. Salih Bey dikkatli ol. Sana ihtiyacımız var. İstersen yanına birkaç tane adam al dedi. Gerek yok. Ben halledeceğim deyip evimin yolunu tuttum. Sabah olunca bu sefer Sansar'la görüşmeye gittim. O da beni gayet sevecen bir şekilde karşıladı. Hayırdır, bu ne diye sordu. Bir şey yok. Sadece ufak bir iş kazası deyip geçiştirdim. Sakın o arsalar için geldim deme dedi. Evet, onun için geldim Kerim Bey. Bak Mehmet, sabah Hayrettin de aradı beni. Ona cevabımı verdim. Burayı ben alacağım. Salih'e de söyle çekilsin. Bir tatsızlık çıkmasın. Kerim Bey, ben de sizi uyarmaya gelmiştim. Oraları biz satın almak istiyoruz. Lütfen aradan çekilin dedim. Salih'e söyle, gerekirse onunla da uğraşırım dedi. Salih Bey'in yanına gittim. Sansar da yanaşmadı çekilmeye. Çekilmez tabii pislik herif dedi. Tamam, sen dert etme dedim, ben halledeceğim. Çabuk ol, önümüzde kimse olmasın. Satışları yapmaya başladım bile. Bir dünya para ödeyecekler. Çabuk ol deyip beni de stres altına soktu. Önce şu Hayrettin'i halletmeliydim. Sağlam bir dayak yemiştim ondan. Mahalleye gidip birkaç tane gözü kara çocuğu Hayrettin'in oğlunun okuduğu üniversiteye yolladım. Çocuğu takip edin dedim. Zamanı gelince dersini vereceksiniz. Şimdilik bekleyin. O arada ben de Hayrettin'i takip aldım. Kırmızı ışıklarda onu yakalayıp arabasına attım kendimi. Silahı başına tuttum. Hemen sür, çabuk dedim. Bizim elemanlara da arabayı takip edin diye uyardım. O arada çocuklara talimat verdim. Oğlunu da alın dedim. Güzel bir dayak atıp sonra oradan uzaklaşın. Arabayı gözden uzak bir yere sürdük ve kendi adamlarımla beraber Hayrettin'i dövmeye başladık. Hayrettin'in yüzü gözü her yeri şişmişti ve kanlar geliyordu. Bana bak dedim Hayrettin. Sana güzellikle söyledim anlamadın. Hatta üstüme adamlarını saldın. Ama bu beni durduramaz biliyorsun. Bir dahakine daha fazlası olur. Anla şunu dedim. Tamam bırakın beni. Biraz düşüneceğim dedi. Orada onu bırakıp gittik. Akşamına oğlunun da o halini görünce iyice korkmuştu ve Salih Bey'i arayıp çekildiğini söyledi. Salih Bey, Hayrettin tamam, şimdi Sansar'da. Bu ipne daha tehlikeli, tedbirini al dedi. Bir şey olmaz, ona da haddini bildiririz dedim. Hemen Sansar'ı takibe almaya başladım. Adamları yoktu yanında. Çarşıda alışveriş yapıyordu eşiyle. Hemen Salih Bey'i aradım. Onu ara, teklifini sun. Kabul etmezse olacaklardan sorumlu değilim de kapat telefonu dedim. Sonra beni ara. Çekilmiyorum derse ona ufak bir oyunum var diye ekledim. Uzaktan Sansar'ı takip ediyordum. Telefonu çaldı ve hararetli bir şekilde konuşuyordu. Büyük ihtimalle Salih Bey'le konuşmaktaydı. Telefonu kızgın bir şekilde kapattı. Salih beni aradı. Kabul etmiyor. İcabına bak dedi. Başıma kapşon, gözüme gözlük ve boynuma atkı dolayıp takibe başladım. Eşi koluna girmiş, caddede yürüyorlardı. Kalabalığın içine doğru girdiler. Ben de kalabalığın içine girdim. Sessizce yanlarına yanaştım. Cebimden çıkardığım bıçağı beline sokup bir kere çevirdim ve hızlıca oradan uzaklaştım. Eşi Sansar'ın yere düştüğünü görünce hemen bağırmaya başladı. Bense çoktan oradan uzaklaşmıştım. Akşama Salih Bey'in evine geçtim ve olanları anlattım. Kendine gelsin, ara konuş dedim. Birkaç gün sonra Salih Bey onu aramış. Ama istediği cevabı alamamış. Şimdi ne yapacağız dedi. Düşünüyorum dedim. Eve gidip biraz kafa patlatacağım. Eve geldim ve salonda voltalar atarak düşünmeye başladım. Bir o yana bir bu yana düşünüp duruyordum. Adamı bıçakladık, yine çekilmedi. Biraz Sansar'ı tanıyorsam bu adam rahat durmaz dedim ve öyle de oldu. Telefonum çaldı. Salih Bey evden çıkarken vurulmuş. Şu an hastanede, seni bekliyor dedi telefondaki Salih'in adamlarından biri. Hastaneye gittim. Öyle çok ciddi bir şey değildi. Bacağından vurulmuştu. Polis hemen soruşturma başlattı. Neydi, neyin nesiydi diye. Salih Bey şu an rahatsız dedim. Daha sonra ifade verecek. Salih Bey'in yanına gittim. Sansar aradı. O yapmış bu işi. Pişkin pişkin konuştu benimle dedi Salih Bey. Polislere şikayet edebiliriz istersen Sansar'ı dedim. Bize ne faydası olacak ki dedi. Şikayeti geri çekmenizi ister. Aklını kullan dedim Salih Bey'e. Seni vurmaktan kodese girecek. Telefonunun kaydetme özelliği var. İyi bir avukatla onu kanıt olarak sunarız polise. Akıllıca dedi Salih Bey. Aramasını bekle şimdilik. Şikayetçi olma ondan. Polisi geçiştir. Yalın bir ifade ver. İfademizi verdik ve hastaneden taburcu olduk. Salih Bey'in evine geçtik. Biraz kendini toparlamıştı. Benim telefonumdan Sansar aradık ve diğer telefondan her şeyi ona dinlettik. Tamam dedi, şikayetçi olmayın. Ben bu işten çekiliyorum.
Ama karşıma herhangi bir mevzuda çıkarsanız bu sefer iyi şeyler olmaz diye de ufak bir tehdit savurdu. Meşakkatli de olsa arsaları biz almıştık. Hemen inşaatın temeli atılmıştı. Salih Bey malzeme almamız lazım dedi. Tefeciden para alacağım. Tefeciye falan bulaştırma bizi dedim. Ödeyemezsen bir dünya sıkıntı yaşarız. Sonra yine benim başıma kalıyor bela. Merak etme, birkaç kişi ayarladım. Bankadan uzun vadeli kredi çekeceğim, ödeyeceğim borcumu dedi. Hadi bakalım, umarım bir sıkıntı çıkmaz. Malzemeler gelmeye başladı ve inşaat hızlı bir şekilde ilerliyordu. Kolonlar dikilmişti. Hatta 3 tane villanın kaba inşaatı bitmişti bile. Fakat zamanla işçiler işi tek tek bırakmaya başladı. Onların kalması için konteyner evler kurmuştuk. Sürekli işçiler azalmaya başladı. İlan veriyorduk, yeni işçiler geliyordu ama birkaç haftada geri gidiyorlardı. Sürekli sirkülasyon oluyordu. İşçi konusunda sıkıntı yaşamaya başladık. Ne oluyor dedik böyle. Rahatsız edici şeyler oluyor. İnşaat ilerlemiyordu. İşçiler ile konuşmaya gittik. Bir tanesine işi bırakırken denk geldik. Gel bakalım. Hayrola, niye işi bırakıyorsun diye tenhaya çektik. Bize sürekli sesler duyulduğunu söyledi. Bardaklar kırılıyor dedi kendi kendine. Tuvalette birkaç defa yarasa saldırmış. En son dün gece uyurken konteynerlara birinin çok sert şekilde vurduğunu söyledi. Salih Bey'le birbirimize baktık. Akşama gelelim, bakalım neymiş dedik. Akşam oldu, inşaata geçtik. Hadi bir devriye atalım dedi Salih Bey. Beraber yürümeye başladık. İnşaattan biri kusuyor gibi bir ses geldi. Hemen ikimiz de silahları çıkardık. İçeriye doğru yürümeye başladık. Acaba hayvan mı girdi inşaata dedik. Telefonun ışığını açıp içeriye doğru girdik. Bir dakika, bir dakika dedi Salih Bey. Biri yürüyor, duyuyor musun? Hemen sesin geldiği tarafa doğru ilerledik. Duvarlarda tuhaf şekiller görmeye başladık. Birileri bu duvara bir şeyler çizmişti. Ulan dedim, işçiler bunu nasıl fark etmez? İkimiz de birbirimize bakıp kaldık. Hayrettin ya da Sansar'dan şüpheleniyorduk. O arada bir bizim olduğumuz odaya cam parçası fırlattı. Aynı anda küfürler etmeye başladık. Silahları o tarafa doğru çevirip telefonun ışığını tuttuk. Kim var orada diye bağırmaya başladık. Ses seda yoktu. Biraz nefes aldıktan sonra o tarafa doğru ilerledik. Ses kesilmişti. Etrafı kolaçan ettik. Yukarı katta bir şeyler devrilmişti. Oraya gittik. Tahtalar devrilmişti. Bir anda işçilerin beslediği köpekler amansızca havlamaya başladı. Sürekli havlıyorlardı.
Ne oldu bu köpeklere? Hadi oraya gidelim dedi Salih Bey. Aşağıya indik. O anda hızlıca biri yanımızdan koşarak bodrum kata indi. Gördün mü dedim Salih Bey'e. Evet, aşağı indi. Bırak köpekleri, adamın peşinden gidelim. Hemen, çabuk dedi. Bodrum kata indik ama hiçbir şey bulamadık. Yaklaşık 10 dakika kadar orada kaldık. Bir şey yoktu. Hadi gidelim deyip eve geçtik. Konuşmaya başladık. Olanların şokunu atamamıştık. Sesler, köpekler, yazılar. En tuhafı ise şalvarlı bir adam önümüzden koşup gitmişti. Bir bekçi koyalım oraya, bir de kamera sistemi, olanları izleyelim diye karar verdik. Birkaç gün sonra bekçinin ölüm haberi geldi. Kameraları açıp baktık. Adam kendi kendine şoka giriyor. Kafasını yumruklamaya başlıyor. O şekilde kendini öldürüyordu. Kameralarda her şey açık açık gözüküyordu. Bekçinin ölümünden sonra polis geldi. Olay yeri inceleme gelip inşaatı kapattı. Bir süre inşaat kapalı duracaktı. Salih Bey'e ne yapacağız diye sordum. Bana bakıp tefeci de sıkıştırıyor para para diye dedi. Ne bakıyorsun bana, ne bileyim ben, bana mı sordun bu işlere kalkarken? Sana tefeci muhabbetlerine girme dedim. Salih Bey bir sigara yakıp yüzüme derin derin bakmaya başladı. Tefeci mefeci geç, bana bak. O inşaattaki günden sonra evde bazen sesler duymaya başladım. Telefonu koyduğum yerde bulamıyorum, başka yerde çıkıyor. Çok acayip şeyler oluyor. Sende bir şey var mı dedi Salih Bey. Bir kere evde birkaç defa banyonun muslukları açıldı. Anlamadım. Garibime gitti dedim. Bu konuşmadan sonra ikimiz de bir esrara kapılmıştık. Eve geçip duş alıp yatağa geçtim. Olanları, tüm bu tuhaflıkları düşünüyordum. Dışarıda inanılmaz bir yağmur yağmaya başladı. Hemen yorgunluktan uykuya dalmışım. Kendimi arabamla Salih Bey'e giderken gördüm. Yolda telefonla onunla konuşuyordum. Tamam geliyorum deyip telefonu kapattım ve karşıma bir çocuk çıktı. Ona çarptım ve bir anda yatağımdan sıçradım. Derin bir nefes alıp dışarı baktım. Yağmur hala yağıyordu. O anda gök gürledi ve içerisi birkaç saniyeliğine aydınlandı. O anda odamdaki kanepede birinin oturduğunu gördüm. Hemen ışığı açıp bakındım. Evin hemen hemen her yerine baktım. Hiçbir şey yoktu. Ulan dedim, uyku sersemi hayal mi gördüm acaba? Yo, hayal olamazdı ki. O anda telefonum çaldı. Salih Bey çabuk gel, başım büyük belada deyip telefonu kapattı. Arabaya binip yola çıktım. Yolda birkaç defa onu aradım ama telefonu açmadı. Yollar bomboştu. Saat gece yarısını çoktan geçmişti. Yolda seyir halindeyken önüme bir çocuk atladı ve ona çarptım. Hay Allah'ım ya Rabbim.
Bu saatte annem baban yok mu senin? Nereden çıktı şimdi bu? Telaşla arabadan inip çocuğu kontrol ettim. Nabzı atmıyordu. Ölmüştü. Biraz bekledim. Yanımdan birkaç tane araba geçti ama öylece bakıp gittiler. Hemen kızı alıp arka koltuğa koydum. Hareket etmiyordu. Ne yapacağıma sonra karar veririm diye düşündüm. Salih Bey'in evine geldim. Arabadan inip yanına gittim. Bahçede duruyor. Çok feci bir şekilde titriyordu. Ne oldu dedim. Mutfakta pis pis sırıtan bir kadın gördüm. Evde gölgeler uçuyor. Birileri konuşuyor. Ben de kendimi bahçeye attım. Burada bekliyorum dedi. Bende de acayip şeyler oldu. Arabada bir ceset var şu an. Ufak bir kıza çarptım dedim. O arada sabah ezanı okunmaya başladı. Birer sigara içtikten sonra hadi gel arabadaki cesede bak, ne yapacağımıza karar verelim dedim. Arabaya geçtik ancak ceset falan hiçbir şey yoktu. Eminim kendim taşıdım arka koltuğa dedim. Ne oluyor oğlum, iyi misin dedi. Vallahi buradaydı. Evde de tuhaf şeyler oldu. Kanepede oturan adam kaybolmuştu. Neyse ne, bunların üzerine mi gideceğiz bilmiyorum. Hadi senin eve geçelim, evde konuşuruz dedim. Nasıl gireceğiz eve dedi. Ne olursa olsun, hadi girelim. Silahın yanında mı Salih Bey? Yok, evde kaldı. Tamam, benimki yanımda işimizi görür. Hadi girelim deyip eve doğru ilerledik. Evi uzunca bir süre dinledik. Ses seda yoktu. Of deyip kanepeye uzandım. Telefonunu ve silahını bulduk Salih Bey'in. İkimiz de öyle yorgun ve karışıktık ki sızıp kalmışız. Ama Salih Bey'in telefonunun çalmasıyla uyandık. Arayan şantiyede çalışan ustalardan biriydi. Salih Bey beni dinle diye telaşla konuşmaya başladı. İnşaatın olduğu alan eski bir yatırmış. Oraya cinler musallat olmuş. Bekçiyi onlar öldürmüş. İşi bırakıp gidenlerden birkaçının ölüm haberi geldi. Çok kalabalık bir cin kabilesiymiş. Birçok kişiye musallat olmuşlar. Ben de henüz bir tuhaflık yok ama sizde de tuhaf şeyler varsa işin ehli bir hocaya gözükün. İnşaat devam edilecek olsa bile ben yokum, haberiniz olsun dedi ve telefonu kapattı. Bunu duyunca ikimiz de şok olduk. Demek cinlermiş ha. Yataktan kalkıp çok acil bir hoca bulmamız gerekiyor dedik. Zaten bu yaşananların başka mantıklı bir açıklaması olamazdı. Bir caminin imamına gitmek en kestirme yoldu. Hemen karşımıza çıkan ilk camiye girdik. Abdest alıp namaza durduk. Namazdan sonra hocanın yanına gidip olanları anlattık. Hoca da ben size bir ayetel kürsü yazacağım. İkiniz de boynunuza asın. Gece dua edip yatın. Bu geceyi bu şekilde atlatın. Yarın sizi birine yollayacağım. Erken gelin, ona gideceksiniz dedi.
O gece dua edip uyuduk ve sabahına dinç bir şekilde uyandık. Hocanın yanına gittik. Telefon ile görüşmüş. Numarasını verdi o hocanın. Arayın, size yolu tarif etsin dedi imam. Hoca ile telefonda konuştum. Bekliyorum, gelin dedi. Salih Bey'e benim bir alacak verecek işim var. Çok acil ona gideceğim. Siz gidin, ben yetişirim dedim. Hocanın telefonunu ona da verdim. İşimi halledip hocanın evine gittim. Salih Bey ortada yoktu. Nerede diye sordum. O gitti. Biraz garipti. Durdurmak istedim ama başaramadım bir türlü dedi. Hemen telefonla Salih Bey'i aradım. Ama ulaşamadım. Hoca konuya hakimdi. Salih Bey her şeyi anlatmıştı. Üstüne bir de ben anlattım. Bana sağlam bir muska yazdığını söyledi ve verdi. Salih Bey'e de yazacaktım ama hemen gitti, anlamadım dedi. Bana bu sende oldukça sana yanaşamazlar. Ama ne olursa olsun o inşaatın içine girme sakın. O zaman bu muskayı bırak. Kimse koruyamaz seni diye söyledi. Peki hocam dedim. Zamanla hocanın dediği gibi oldu. Başlarda gece korkularım oldu. Tedirgindim. Acaba bir şey olur mu diye korkuyordum. Birçok kez tribe girmiştim. Ancak zamanla hiçbir şey olmadığını görmek rahatlatmıştı beni. O günden sonra Salih Bey'i kimse bulamadı. Öldü mü, kaldı mı adam resmen kayboldu. Akrabalarına, ailesine, arkadaşlarına, hastanelere, karakollara, mezarlıklara, hatta Hayrettin ve Sansar'a da sorduk. Kimse haber alamadı ondan. Salih Bey'e ne olmuştu? Hala düşünüyorum. Ara ara arabamı uzak bir yere park eder, o yarım kalan inşaatı izlerdim. İlginçtir, gündüz olmasına rağmen müthiş bir sis bulutu var çevresinde. Kimse olmazdı etrafında. Kurt kuş, hayvan dahi olmaz, oradan geçmezdi. Oraya Sessiz Tepe ismini vermiştim. Sessiz Tepe ismini verdiğim o yere gidip gelirken birkaç kilometre yakınlarında ufak bir yerleşim merkezi olduğunu fark ettim. Orayla ilgili bir şeyler bilen var mı diye meraklandım. Bir gün gidip o yerleşim yerindeki bir kahveye oturup mahalle sakinlerinin ağzını aradım. Bana hiç kimsenin oraya gitmediğini, yıllar evvel o tepenin etrafında hayvan otlatan birkaç çobanın başına birçok esrarengiz olay geldiğini söylediler. Orayı cinler sahiplenmiş. Hatta villa dikmek isteyen bir müteahhitin inşaatı da yarım kaldı. Tamamlayamadı dediler. Bahsettikleri müteahhit kayıplara karışan Salih Bey'di. Bilemiyorum, belki paranormal bir durum.
Belki borç harç, tefe muhabbetlerinden Salih Bey ortadan kayboldu. Tüm bu olaylardan sonra ben Sansar'dan da Hayrettin'den de helallik aldım. Her şeyi onlara da anlattım. Bu zamana kadar yaptığım tüm kötülükler için kötülük yaptığım insanlardan da Yüce Yaradan'dan da af diledim. Şu an inşaat malzemeleri satan küçük bir dükkan işletiyorum. Mütevazi ve huzurlu hayatıma devam ediyorum. Hikayenin sonuna geldik dostlarım. Hikayelerin devamı için abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir başka hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.